Leyla, misafir evi hazır mı kızım?
Hı hı.
Kıyamet kadar insan gelecek.
Hazır hanımım.
Şerbetler?
Onlar da.
Aman ha! Çiftlik ilk defa bir kına gecesi görecek. Hiçbir şey aksamasın.
Sen merak etme hanımım.
Ha! Kına geldi mi çarşıdan? Taze kına. Onu soracaktım.
Mehmet bakmıştı ona hanımım.
Tamam. Kınalar ne oldu?
Alıp Gülnur'a teslim ettim agabacığım.
İyi tamam.
Yüzüm habbesi le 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 canım, esmerler hovardasın, esmer sen güzelsin. Olursa o kız olsun le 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 canım, benim gönlüm sendedir, esmer sen güzelsin. Olursa o kız olsun le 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 canım, benim gönlüm sendedir, esmer sen güzelsin. Çakmak çakma geldik, kına yakma geldik, Ayşe teyze ağlama, kızın alma geldik. Kınayı getir anne, kınayı getir anne, parmağın batır anne, parmağın batır anne.
Elini verirsen. Gelin avucunu açmıyor lo.
Bu gece misafirem, bu gece misafirem, koynunda yatır anne, koynunda yatır anne. Cane cane cane, vere meydane, dilimi pır xoşe, be be dilane, be be dilane. Cane cane cane, vere meydane, dilimi pır xoşe, be be dilane, be be dilane. Dilanı şureşe, herkes de serhoşe, her
İdal sana pek bir açıklı baktı.
oy be dilane.
Ne de olsa bu evde son gecesi.
Cane cane cane, vere meydane, pır xoşe, be be dilane, be be dilane.
Sırf onun mu? Senin de son gecen.
Cane cane cane, vere meydane, Dilimi pır hoşe be dilane be dilane. Dilane şureşe herkes be serhoşe her du azman yek bu boy be dilane be dilane. Cane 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 vere meydane dilimi pır hoşe be dilane be dilane. Cane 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 vere meydane dilimi pır hoşe be dilane be dilane. Bizim affesi le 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 canım esmerler duvardasın esmer sen güzel.
Hayırdır Cemo? Ne yapıyorsun tek başına?
Hiç, ne olsun. Sıkıldın mı içeride?
Yo.
Yarın köylerden akrabalar gelecek. Aşiretten insanlar. Yarın bu evden gelin çıkacak. Yarın düğünümüz var. Bu ev düğün evine hiç benzemiyor. Böyle türkü çığırıp ettiklerine bakma bizimkilerin. Bilirim, içleri kan ağlamakta.
Kusura bakma Cemo. Size üzüntü olmak istemezdik.
Düğün olur, gelin verirsin. Evden bir kişi gider. Biz ailemizin yarısını vereceğiz. Bu ev bomboş kalacak. Bomboş. Heh. Benim hiç ablam olmadı. Sonra bir gün sen geldin. Ablam oldun. Öyle sevindim ki. Bilseydim gideceksin, vallahi tutardım kendimi. Otur derdim. Cemo otur. Heveslenme, onlar gidici.
Sen de benim kardeşimsin Cemo. Ve hep öyle kalacaksın. Her zaman. Ben gideyim.
Daha dur diyecek halimiz kalmamış sana. Elim kolum bağlı. Ama hani olursa, yani gönülden çıkarmazsan bizi, bu da yeter be Elif abla.
Canım benim. Sağ ol. Sağ ol.
Ah diloy loy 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 Deloy loy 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 Deloy loy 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 Deloy loy gül kasori mine.
Gerdana razıyam seni bana verseler, seni bana verseler dilenmeye razıyam, dilenmeye razıyam.
Çalgıcılarda haber var mı?
Şimdi telefon edeceğim enişte.
Daha yeni edeceksin ha? Tuh seni yapacağın işe. Hadi çabuk ol hadi.
Sakin ol baba, telaş etmesene.
Kızım akşama kıyamet kopacak burada. Sen nedir sen? Bana bak. Nerede bizim damat hazretleri?
Arkadaşları hamama götürdüler. Oradan da berbere gidecekler. Hem ne sorarsın Seyit'i? Sanki olsa bir işe yarayacak. El ayağı tutar mı onu şimdi baba?
Arası da öyle ya.
Baba.
Ha.
Sen Seyit'ten heyecanlısın vallahi.
Kızım git işin Allah'ını seversen.
Ne bileyim vallahi teftiş hazırlanır gibisin de.
Ne teftişi be?
Zeyno kadın teftişi baba, Zeyno kadın teftişi.
Bana bak çok konuşma yoksa alırım ayağımın altına ha.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş gelmişsin.
Gel karşılayalım amca. Hoş geldiniz.
Hoş gelmişsin ağam.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş gelmişsin ağam.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun.
Efer beni Gurbetiye beke.